Anam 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 anam, her tarafım ağrıyor, uyanayım şöyle. Allah, her tarafım ağrıdı. Nerede uyumuşum ben ya? Ana, sandıkların üstünde uyumuşum. Tavukçuklar da burada. Neden burada uyudum ki ben? Şöyle baltayla alayım şunu, kırayım da var mı bir şey yok. Aa arkadaşlar, siz de mi buradaydınız? Bugün arkadaşlar sandığın üstünde uyumuşum ya. Haberim de yoktu. Çok yoruldum. Ondan, çünkü dün inekleri kovaladım. İneği buraya koymak istedim ama inekler yok. İnekler nereye gitmiş? Kurtçuğa bak. Nereye çıkmış arkadaşlar? Şimdi şöyle şurayı kıralım arkadaşlar. Anam bu ne? Aa, demir kazmayla kıralım. Kırdım. Tamam. Kırık taş geliyor. Tamam gelsin. Demir kazmam bitti. Demirim 2 tane var. O zaman demirden bir tane kazma yapalım. Bir sürü çubuğum vardı zaten. Çubuğu koyduk. Kazma yapacağım. Kazmayı da şöyle yaptım. Güzel bir kazma oldu. Yumurtayı kıralım bakalım ne çıkacak. Hiçbir şey çıkmadı. Buraya ben tavuk eti koyacağım. Koydum. Şimdi bunları kırmaya başlayalım. Bu sefer ağaç evin yan duvarlarını yapacağım. Allah arkadaşlar bunlar ne? Aa, vurma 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 vurma. Vurma vurma. Şöyle. Öyle de öyle de. Hadi lan hadi. Ölsene. Öldü. Bu öldü. Bu öldü. Bu öldü. Yemek lazım. Yemek lazım. Vurma vurma. Aa, öldüm. Arkadaşlar öldürdü bu beni. İlk defa öldüm. Yürü lan yürü lan. Öl artık öl artık. Kazmayla vuruyorum zaten. Şunu öl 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 öl. Hadi hadi hadi. Öldü. Bütün eşyalarım gitmiş ya. Beni öldürdü. Şu kaskımızı giyelim. Demir kask var. Demir ayakkabı da yapabilirim. Şöyle baltamızı da alalım. Balta önemli. Demir kazmayı koyalım şöyle. Meşale, meşaleye gerek yok bence. Yavaşlık geldi. Süt içmemiz lazım da sütü nasıl yapacağım? Kova lazım. Kova yapmam lazım. Kova yapalım. Demirim nerede? Demir. Ha, demir burada. Tamam. Tavuk etini de alalım. Demiri şöyle 3 tane yaptım mı kova oluyor. İnek nerede? İnekçik. Heh. Heh, süt verdi. Ham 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 ham. İçelim. Güzel. Şimdi bunu böyle kıralım. Hemen çat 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 kömür geldi. Güzel. Aha. Baltayla kıralım. Granit geldi. Bunları alamıyoruz. Gerek yok zaten onları almaya. Şöyle kömürü kırdım. Yine kömür. Güzel. Yakacağımız kömürümüz var.
Şöyle taş kürek. Bunu koyalım. Meşaleye atalım. Şöyle taş kürekle kıralım. Kırıl kırıl. Baya toprak geldi. Kaçıl kaçıl. Heh. Şimdi toprağımız var baya. Bunu da kıralım. Aa, bu ne? Ha, bunları öldür. Bunları öldür. Öldür öldür öldür. Ölün lan. Ölün lan. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hayır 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 hayır. Gel git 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 git. Allah. Nereye gitti? Düşsün onlar. Gel lan buraya, gel lan buraya. Ha, yürü yürü yürü. Çık. Ha. Arkadaş ya. Hep bu geliyor ya. Ha, inekçik inekçik süt ver bana. Şöyle sütü içelim. Nam, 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 nam. Oh, çok güzelmiş. Şimdi yanımda 19 tane toprak var. Toprağımızı şöyle yapalım. Burayı genişleteceğim. Şöyle genişleteyim. Buraya koydum, tamam. Şuradan da bir yol olabilir. Güzel bir yol. Tık koydum koydum. Güzel. Şöyle evin arkasına gidebiliriz buradan. Bence güzel. Aa bak inekçik var burada. Möntüre ineğimine. Ha bitti. Bunu da böyle koyalım. Çat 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 çat. Güzel oldu bence ya. Şöyle. Şuraya da koyalım. Şu kenardan koydum. Ha bunu kıralım. Bak gereksiz koydum buna. Hop kırdım. Şimdi bunu da böyle koyuyorum. Hop hop. Tamam. Bunu da şöyle bitti. Andezit var. Andezit koyabiliriz. 2 tane de koydum. Başka. Granit var. Granit koyalım. Gerek yok zaten granite. Başka. Altın cevheri var. Mavi buz. Mavi buza koymamıza gerek yok. Buradan bir yol yapabiliriz. Şöyle atlayalım. Hop hop. Meşe çit. Bak tarlayı bozduk. Şu tarlayı düzeltelim. Suyu da alabiliriz. Şuradan hop aldım. Su bitti. <laughs> Buradan koyalım. Su da lazım. Çapamız vardı. Çapa, taş çapa. Hemen şöyle bir şey yapalım. Taş çapayı böyle yaptım. Yer yaptım. Buğday tohumu burada. Ektim. Tamam. Şunları hasat edelim. Hop. Bunu kırdım. Bunu kırdım. İki elim geri. Şu olmamış galiba. Yanlışlıkla kırdım. Tamam. Demir cevheri. Şimdi bunu koyalım. Isınsın meşale. Meşale geldi. Şöyle atalım bunu. Meşaleyi şuraya koyabiliriz. Diorot. Diorot atalım. Hop. Ya daha geliyor ya. Git. Heh. Bunu da al. At şöyle. Tamam. Attım. Şimdi Yine kırmaya devam edelim. Güzelce kırıyoruz arkadaşlar. Hop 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 hop. Bayağı kırık taş geldi. Altını demirle kırabilirim. Tamam. Bunları da böyle kıralım. Toprak olsun bol bol. Merhaba arkadaşlar, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar yanımda Sakar Bebek diye birisi var. Bakın arkadaşlar, donu var sadece. Hoş geldin Sakar Bebek.
Hoş bulduk kaplumbağa.
Aa, bana kaplumbağa diyor ya. Ben Fas Fakir'im ama arkadaşlar. Yorumlarda belirtin ben neyim?
Ya kaplumbağasın sen kaplumbağa. <laughs>
Burayı Mahmut mu getirdi buraya ya?
Bilmiyorum biz neredeyiz? Ben eve gitmek istiyorum. Beni eve götür ya. Hani eve gidecektik?
Aa, tuzak kurmuş galiba Mahmut. Burada Mahmut var. Mahmut ne yapıyorsun?
Mama ne yapıyorsun lan burada? Ne istiyor bu bizden? Ana blok veriyor bu.
Ana blok veriyor, demir kazma veriyor, silah veriyor. Bakalım şöyle. Aha bak burada taş var.
Taş var. Ne yapacağız bu taşı?
Bu bir tane yetmez ki bize. Kır bakalım.
Evet bakalım. Bizim kazmamız nerede?
Aa, kırılmıyor ya. Kazma da yok. Ben o zaman şey kırayım.
Aha bir tane daha çıktı.
Ana bir tane daha nasıl çıkıyor? Şöyle arkadaşlar kıralım.
Bizim süresi herhalde bu.
Heh, bir tane koyu meşe odununu çevirdim.
Dur bende kazma olması lazım.
Tamam.
Dur kazmayı alacağım. <laughs> Bekle.
Kazma mı? Nasıl getirin? Cebinde getirebiliyor musun sen kazmayı?
Bak bende kazma var.
Ha, at bakayım.
Dur atalım. Hemen kırmaya başlayalım.
Allah.
Oo, 2, 3, 4, 5, 6.
Zengin olacağız ya.
İlk önce şuraya gidelim. Buraya gidelim. Buraya, buraya, buraya.
Orası ne ki? Neter şeyi falan var.
Hadi abi. Kırmızılardan.
Ama bu normal taş diyor. Biz fırında yapmamız lazım.
Ya bizim fırın yapmamıza gerek yok ki.
Ama bu kırık taş şey oluyor.
Gerek yok, gerek yok. Bizde zaten demirden şey var. Bize elmas lazım, elmas.
Ha, elması nasıl yapacağız?
Elmas. Elmas nerede? Ne bileyim ben elmas. Elmas yok ki.
Elması yine taştan lazım.
Yok.
O zaman elmas toplamayalım biz de karşıya geçeriz ya.
Ya kılıcımız var. Öldürürüz onları ya. Ne olacak?
Ya Sakar bebeğe güveniyorum ya.
Öldürürüz, öldürürüz.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bende patates de var.
Like da atın. Bakın Sakar bebek geldi o kadar sizin için hep.
Patates!
Ana patates çok seviyor arkadaşlar Sakar bebek. Ben de havucu çok seviyorum.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Aa gidelim.
Buraya gideceğim.
Allah gidelim bakalım. Sakar bebeği takip ediyorum. Şöyle patatesimi yiyeyim. Hop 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 hop. Aa.
Patatesi çok severim. Ben patatesi her zaman yanımdadır.
Patatesi niye çok seviyorsun ki? Et var, şey var.
Çok. Yok ben eti çok sevmiyorum. Patates çok tatlı, güzel.
Antrikot yiyecektik hani. Antrikota götürmedin bize.
Daha gidemedik ki. Ben niye olduğunu bilmiyorum onun.
Ha, ben de bilmiyorum ki Nusret diye birisi de varmış yani. Çok güzel et yapıyor diyorlar.
Aha! Ne var lan?
Aa, o ne öyle? Ev var burada.
Bilmiyorum bu. Spawnerlar var burada. Dur gidelim.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ha, atladım.
Hop.
Allah!
Düştün mü Sakar bebek? Arkadaşlar Sakar düştü. <laughs> Noob arkadaşlar bu ya, ben pro diyorum da ama noob yani.
Ya yine düştüm ya.
Buradaki pro benim. Allah Allah, nasıl düşüyor arkadaşlar?
He, sen tabi düşmüyorsun değil mi?
Ben düşmem.
Şimdi Allah!
Hop.
Ne yapacağız burada?
Allah Allah, ne oluyor canım bir. Aa, öldüm. Arkadaşlar ne oldu öyle? Geliyorum Sakar bebek. Alev atıyor lan. Ana benden büyük. Allah. Geliyorum geliyorum. Allah. Şunları kıralım hemen, kıralım kıralım. Doğmasınlar. Hop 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 hop. Kırıldı. Tamam, kırıyorum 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 Sakar bebek.
Hızlı hızlı.
Tamam, doğmazlar, onları da almamız lazım. Hop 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 hop.
Gel buraya gel gel gel. Kafana vuracağım, gel buraya, atla yiyorsun.
Allah.
Şöyle gel. Bu bir.
Alev topu atıyor ya. Aa, at var burada.
Bekle, öldürüyor bunları.
Allah Allah Allah, 3 canım var. Ha, hepsini düşür. Kırdım kırdım kırdım. Tamam.
Öldürdüm bunları.
2 canım kaldı, 2 mi canım? Aa, öldüm.
<laughs> Noob noob noob. <laughs>
Ya nerede, ben senden daha proyum bir kere Sakar bebek.
Ben bunları öldürebiliyorum. Gelin lan yiyorsa bana atın.
Yine bana atıyor, bana atıyor.
Alev topuna vur. Alev topuna yumruk at.
Allah, düştü. Yumruk mu atayım?
Allah evet.
Atayım. Şöyle tekrar duyalım.
Allah, ben de öldüm. Gel gel bak, beni izle, beni izle bak.
Geliyorum. Ana geri atıyor.
Bak gebertim onu.
He, öldü. Bunların adı ne ki? Aha, bana atıyor. Gel buraya. Hop. Aa, ters attı.
Bunlar.
Yine böyle. Boss mu?
Gel lan. Allah.
Allah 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 Allah. Ben eve girdim, eve girdim. Hop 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 hop.
Allah, ben yine öldüm ya. Of.
Şöyle girdik. Aa, yine öldüm.
Gel buraya. Allah geber lan.
Aha, vuramadı.
Ölmedi.
Aa, yine attı. Sese bakın ya. Nasıl ses çıkarıyor. Hop hop hop. Aa. Kaçıyor bir de.
Git lan buradan.
Hop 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 hop. Şöyle indim. Gelin lan buraya, gelin lan. Şöyle vurdum. Yine öldüm ya. Başka adaya gidelim ya. O adayı hiç sevmedim Sakar bebek ya.
Nereye gidelim? Başka da yok ki.
Abi bir sürü ada var bak.
Aa, buraya gidelim.
Nereye?
Buraya. Allah.
Allah. O zaman
Bunlar bizi hızlı kır, hızlıca kır, ben bunları koruyorum seni.
kırıyorum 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 kırıyorum. Hop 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 hop.
Gel lan Yusuf. Hadi. Gel buraya gel. Ağzını vurdum. Allah.
Ana düştü sakar bebek ya. Hep düşüyor.
Gel lan.
Bunlar bir ölmedi ya.
Atla Yusuf, atla. Kafana vuracağım.
Bende 30 tane oldu şu an. Hop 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 hop.
Tamam çekiyorum, yeter yeter.
Tamam tamam. Hangi odaya gidiyoruz? Şu karşıya mı?
Buraya.
Tamam.
He.
Hemen çekelim şöyle hop. Tık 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 tık. Koydum, hemen hızlıca çekiyorum arkadaşlar. Hop.
Başka bir şey yok mu ya?
Çektim şöyle. Güzel.
Akşam oluyor zaten. Burası son yer olsun.
Aa, gece zombiler doğar.
He.
Abo ne yapacağız?
Ağzımıza vuracaklar.
Arkadaşlar bize yardım edin. Biz nasıl şey yapacağız, buradan kurtulacağız?
Aa bu ne?
Ana.
Allah kör oldum. Lan ne oluyor? Aha.
Ben de basayım mı?
Nereye geldin?
Ana.
Gel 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 gel.
Ana nereye geldik biz?
Bu ne lan böyle? Burada ne var? Aa! Zırh veriyor.
Ana hazır verdi, giyelim. Giydim. <laughs> Ana geri geldik.
Bu ne? Burada şey buz aldım ben bir tane.
Ben nasıl geri geldim ha? Ha, aa, anam ne vuruyorsun bana ya?
Hoppa. Aa! Bu buzdan bir şey olmuyor. Kask verdi. Bir tane daha buz aldım. Başka ne alabiliyoruz?
Buzu ne yapacağım ki? Buzu buna atarsam ne olur?
Başka bir şey vermiyor.
Böyle koysam bir şey olmadı.
Neyse yeterli ya. Hop ben gidiyorum.
Allah su oldu.
Ben gidiyorum.
Hadi gidelim gidelim. Allah.
<laughs> Akşam olmuş, ben eve gidiyorum, uyuyacağım.
Ya korkma bu kadar ya.
Gel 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 eve gidelim, eve gidelim.
Gelelim gelelim gelelim. Eve girelim ya.
Allah! Lan camları yapmadın mı?
Allah.
Allah geliyor zombi geliyor.
Ne yapacağız?
Gel lan buraya zombi.
Anam tabanca mı çekmiş o?
Gel lan buraya.
Hop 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 hop.
Gel lan gel lan gel lan. Öldürdüm onu.
<laughs> Ulan Mahmut neden buraya geldik ya?
Neyse.
Neyse arkadaşlar biz burada duralım da kurtulmaya çalışalım.
Neyse dur dur.
Diğer bölümü gelmesini istiyorsanız like atın. Abone de olun. Sakar Bebeğe de abone olun.
Evet arkadaşlar like atın, abone olun. Ben şu an korkuyorum, etraf çok kötü duruyor. Etrafta çok değişik insanlar var. Burada bize tik tik bakıyor. Döveceğim onu. Gel buraya.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.